Evet. Herkese merhabalar. Uraz Games kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım kimler bildirimini açık tutuyordu ve kimler birazdan benimle beraber oyun oynayacak. Çok merak ediyorum. Hepinizi çok özledim arkadaşlar. Ara ara böyle sürprizler yapacağım size okulunuz açılana kadar. Hemen şuradan sohbet kısmını da açıyorum. Ay. <laughs> Dur. Açamadım. Açıyorum ve sizi görüyorum. Bakalım kimler gelecek. Hadi bakalım. Avatar World'e neler geldi? Oy. Yeni güncellemeler, yeni bir şeyler geldi mi? Beraber bakacağız arkadaşlar. Bekliyorum ki birileri katılsın. Birlikte bakalım. Bu arada nasıl olmuşum? Sizin için yaptığım böyle sizi güzel güzel karşılayayım istedim. Benim güzel kızlarıma böyle güzel güzel şeyleri, taşlar, parlaklıklar severler diye düşündüm. O yüzden dedim ki böyle tatlış tatlış çıkayım. Şöyle ışığımı da ayarlayayım. Evet. Bekliyorum sizi. Bu arada sizi beklerken şöyle bir Avatar World'e de göz atmak istiyorum. Bakalım neler var. Hop. Evet. Şöyle bir gelelim. Get the kit. Bu neymiş? Puzzle Games. Let's celebrate together. Bunu indirmemiz gerekiyor. Anladım. Tamam. Şimdi şurada bir new yazısı var. Hemen tıklayalım. Bakalım neler gelmiş. Hemen görelim. Tatlış tatlış. Hem yayın açıp hem kayıt alabiliyor muyum acaba? Moderatörüm. Benim 300 TL'm var. <laughs> Hem yayın açıp hem kayıt alabilir miyim?
Yayından kesersin.
Ha?
Yayından kesersin.
Bunlara paramız yetmiyor arkadaşlar.
Şöyle şuralara tıklayayım sizler gelene kadar. Aa, şunları alayım bari. Claim diyeyim de satın alayım. Arkadaşlar, beni takip etmeyi, abone ol butonundan abone olmayı unutmuyorsunuz. Çünkü biz bu şekilde oyunlar oynuyoruz. Canlı yayında hem de. Ve benim ballarım beni çok seviyor biliyorum. Hemen şimdi <gasps> bir kutu. Evcil hayvan kıyafetim bunlar. Galiba. Tasmayı alamadım. Aa, evet tamam. Bunları biliyoruz ya. Bunları vermişti daha önce bize. Okey. Evet. Aa, yakında bir güncelleme gelecek. Bakın burada. Buraya yakında bir güncelleme gelecekmiş arkadaşlar. Bu eski evimiz. Eski şehrimiz yani. Aa, spor salonumuz açılmış buraya. Bak ben buraları kaçırdım. Uzun zamandır yoktum tabii. Bakalım başka neler var. Görmediğimiz, bilmediğimiz neler açılmış. Bu arada bayıldım bu ışıltıya ya. Çok güzel değil mi kızlar? 3 harfli marketler var ya, oradan almıştım. Aa, buraya başka bir şey daha mı açıldı? Yo, aynı. Şu hastaneye bir gidelim mi? Ha, burası vardı. Tamam tamam. Ay inanmıyorum ya. Spor salonu yeni ama. Yani. Ben yeni görüyorum spor salonunu. Oraya bir şöyle bir gidelim bakalım. Spora yazılalım kızlar. Pilates falan yani. Ay çok güzel. Bu ne? <gasps> Oh my god, is this? Aa. Ha, buraya geleceğiz, kayıt olacağız. Ha, şuralarda gizemler, sırlar var. Siz çözmüşsünüzdür bunları. Çözmüşsünüzdür. Kız gel, sinirli Fatma. Oo. Ne kadar güzel bir spor salonu kızlar. Bayıldım. 1000 şurası. Kim bilir neydi bu şifre. Bakacağız, bakacağız, bulacağız. Bulacağız. Bunlar üyelik kartları mı ne? Ne? Ne yapıyorsun yani? Nedir? Nedir, ne değildir?
Nerelerde gizemler, sırlar burada kızlar? Yazın bakalım bir. Buradaki sırlar, gizemler nerelerdeymiş? Hadi kız. Yap sporunu. Çevir bisikleti. Çevir, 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 çevir. Aferin. Gel bakalım sen pilates şeyinde. Matta. Hı. Hadi bakalım. Hop 1 2 3 hop 1 2 3. Öne arkaya hadi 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 hop durmak yok. Devam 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 devam. Devam devam devam. Aferin kızım. Aferin sana. Hop. Çıkalım bakalım spor salonumuza. Bir de Yıldız Tozu şehrimize gidelim. Kimse yok şu an yayında ama olsun. Çünkü yayınımı da izliyorsunuz biliyorum. O yüzden hiç önemli değil. <laughs> Canımlar ya. Size böyle öpücük göndereyim bu kısımda. Evet. Burada nereler açılmış başka? Şurası neresiydi kız? Konser salonu gibi bir yerdi galiba değil mi burası? Burada bir video çekelim biz. Evet. Oo, Tarkan konseri ne güzel olur burada değil mi? Oo. Evet. Hop. Hadi bakalım. Başla. <laughs> Ya şapşik neler yapıyor. Hop hop. Haydi eller havaya. Zıpla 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 zıpla. Sen ne yapıyorsun tatlım? Burada bir gizem çözmeye çalışıyor. Boş ver şimdi gizemi mizemi. <laughs> Şöyle bir çıkalım neler varmış buralarda bir bakalım. Aa, bak konser salonunda birileriyle tartışıyorlar. Bu ne? Aa, çok tatlış. Kuaför salonu. Bakalım ne değişik saçlar var. Kısa saç var. No no no. Bu ne? Şu az önceki de solucan gibi, spagetti gibi. Hiç sevmem. Ha, burada böyle kıyafetler giydiriyorlar. Tamam, biz bir tane hemen tatlış bir kızımızı çağıralım ve onu hop hazırlayalım. Gel kız buraya, hip hoplu kız. Şöyle şunu giy. Sonra ayağına çok tatlış bir papuç. Daha güzel ayakkabı yok muymuş kız, bu ne? Ha, burada kuliste hazırlıyorlar sanatçıları. Tamam, bu da bizim kızımız sanatçı olsun. Biz de bunu hazırlayalım. Nedir yani? Şöyle güzel bir ruj. Hop bomba. Bomba gibi oldun. Vallahi helal olsun kız sana. Ne güzel oldun bak. Şimdi şöyle. Ay bu mor olmadı kız. Şöyle şuradan tık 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 alalım.
Hop. Bak bu daha güzel oldu. Gel bakalım, senin saçlar no. Şunu yapıverelim. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Aa, bu arada ben kendimi küçültmeyi unutmuşum. Hop, küçülttüm. <gasps> Kız çok yakıştı ya buna bu saç. Aa. Vallahi çok yakıştı. Dur şu tokaları tak. Ay yok, olmadı ama bu toka. Bu da olmadı. Aa bak bu güzel oldu işte. Aynen. Bu güzel oldu. Şöyle bunun saçlarının rengini değiştirelim. Enteresan bir renk. Ay sahneye çıkacağım, sahneye çıkacağım. Hemen bir şeyler içmem lazım. Soğuk soğuk. Heyecanımı alsın. Ve sahne sırası bende. Hadi hadi hadi. Çekil bakalım sen. Hop, ışıklar, ışıltılar ve sahneye geldim. Evet, şimdi mikrofonu Eda'ya veriyoruz. Hop. Diğer sanatçımız biraz dinlensin. Eda başla söylemeye. Hadi bakalım. Işıklar. Sizleri çok seviyorum ve başlıyorum. Yes. Hadi hep beraber. İşte bu. Hop la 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 hop la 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 la. Oley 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 hop la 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 hop la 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 la. Evet. Sahne çok güzel. Burada sanatçımız şarkısını söylesin. Biz tur atmaya devam edelim. Bu arada şöyle bir evime bakmak istiyorum. Evim ne alemde? Şöyle bir dekorlar, şöyle bir değişiklikler yapalım evimizde. Her yer her yerde ya. İnanamıyorum. Nasıl toplanacak buralar? Hemen hızlı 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 hızlı. Bakar mısınız? Balonlar falan her şey ortada kalmış. Hemen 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 kaldırıyoruz bunları arkadaşlar. Hop hop. Ay şuna bakın kızlar. Her şey ortada. Şöyle bir ayak altından bunları hop. Bunları da söndürelim, yangın mangın. Allah korusun. Evet. Hop, kapattık kapılarımızı. Ya senin havada ne işin var acaba? Tamam. Oo, kıyafetler, gözlükler. Aman ya Rabbi. Bunları ay ay ne yapacağız? Şimdi buraya ev düzeceğiz. Madem öyle bir dekor yapalım bari. Çıkalım. Şöyle gidelim. Dolap molap bir şeyler bulacağız artık. Gideceğiz, satın alacağız. Şunu getirelim, şunu getirelim. Şu yatağı getirelim.
Vallahi bunlar bize lazım. Ne dolap bulursak getireceğiz. Hop. Yatağımızı şuraya koyalım mesela. Şu şurada kalsın. Bu da yatağın üstünde kalsın. Bunu şuraya koymak istiyorum. Biraz daha şöyle. Ay dur. Şuraya kuralım. Aynen bak bu yerini buldu kızlar. Şimdi dolabımızı koyalım. Şu kutuları bir iç içe, iç içe, iç içe şöyle bir kenara. Şuraya bir dolap koyalım. Hemen açalım dolabımızı. Rengini. Rengini, rengini. Tabii ki. Pembeli pembeli. Hop. Morlu morlu. Okey. Bunu şuraya koyalım şöyle. Şunu da ayakkabılar koyarız. Şimdilik şöyle koyalım. Sonra dolaplarımızı da değiştiririz. Hemen yerleştirelim. Açalım. Ha, bunun rengini de değiştirelim. Dur. Uyum sağlasın odaya. Şu daha iyi oldu sanki. Şunu da değiştirelim. Ha, bunun pembelisi yok. Bunu böyle kullanacağız artık. Okey. Şimdi bakalım, bu boş. Bu gitsin. Sonra bu ne? Kız bunlar evcil hayvan şeyi. Bu da gitsin, tamam. Tamam, bunlar şimdi yerleşecek. Hemen gözlüklerimizi ay kutularıyla koyalım. Bakar mısınız? Çok güzel gözlükler. Ne kadar kaliteli. <gasps> Efsane. Hemen bunları şöyle arkadaşlar. Şöyle koyalım. Tamam mı? Arka arkaya. Şu gözlük şurada bir kalsın. Oy kalmadı. Dur sen de şöyle kal. Hı. Şimdi bunlar terlikler aşağıya. Bunlar şort. Bluz takım. Ay eteğin güzelliği. <gasps> Bu etek, şu gözlük. Ay kombin oldu bile. Bakın bakın, bu da fırçası şeysi. Tamam. Çok iyi. Şu terlik aşağıya. Şunlar takım sanırım. Hop. Ha, kutu kendi kendine kayboldu zaten. Bu ne? Bu toka taç bir şey. Aa, bunu niye koyamadık kız? Hah, tamam. Bu ne? Bu bebek şeysi. Bu da bebek şeysi. Dur bunları şöyle. Hı.
Bunlar şimdilik şöyle kenarda kalsın. Bu arada kombin is very beautiful. Combine. Oo, gel bakalım sen. Gel kız buraya. Elinde neyle geldin? Bunlar oyuncaklar. Tamam, bunları şuralara şöyle hepsini yığacağız üst üste, yapacak bir şey yok. Hop. Ay ne kadar güzel etek. Hemen giyeyim bunu. Hop. Aa. Üzerindekini çıkarsın ama. Şunu çıkar. Dur. Şu bilekliği de çıkar. Sonra şu şapkayı da çıkar. Kolyeni de çıkar. Sonra çoraplarını da çıkar. Bakalım. Tamam. Şimdi bunları şöyle bir koyalım. Şu çorapları da şöyle kaldıralım. Şu eteği giyecek ama bu etek transparan galiba. Bir şeyin üzerine mi giyilecek? Bu ne biçim bir etekmiş? Heh. Ay, çok tatlı. Dur şunları giysin ayağına. Seni şöyle asalım. Pareo gibi galiba. Kız bu mayo üstü şeyi herhalde. Dur. Dur dur dur. Gözlük takacağız. Dur. Evet. Ay eline de şunu al. <laughs> Çok hoş. Bakar mısınız? Çok tatlı oldu bence. <laughs> Gerçekten çok tatlı. Şimdi burayı hemen apar topar bu şekilde yaptık. Şuranın güzelliği kalp. Bakar mısınız makyaj malzemelerine? Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle bunları. Bakın bakın bakın. Hepsini açıyorum şöyle. Bakın çok güzel değil mi? Şimdi kapatalım, geri üst üste koyalım bunları. İhtiyaç dahilinde kullansın. Hop aşağı iniyoruz. Hemen aşağı katımıza iniyoruz. Şöyle bir evimizi toparlamaya devam edeceğiz. Oo, bu ne dağınıklık ayol. Her yer her yerde. Hiç hoşlanmayız. Ay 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 ay, inanamıyorum. Aman Allah'ım. Ay ay ay. Kız bu dolabın burada ne işi var? Tamam, bu da yukarıya gitsin. Hadi gitsin bu da yukarıya, dur. Gel gel gel.
Al bakayım sen bunu. Şunları falan şöyle üstüne koyabilecek misin? Hah, koyduk, hadi bakalım. Koyabildiklerimizi koyalım da. Şu rafı da yukarıya götürelim. Bilezikler. Kız şuna bakın, çok hoş. Evet. Şunların hepsini üst üste yığacağız arkadaşlar. Nasıl taşıyalım hepsini yoksa yukarıya? Mümkün mü? Şunu saçına taksın. Şu pamuk prenses elbisesi. Bunlar ne güzel kıyafetler. Şu çantanın güzelliği. Pırıl pırıl, kıpır kıpır. Ben bayılıyorum böyle parlak pırlak şeylere. Siz de seviyor musunuz? Gizem. Gizem bu ne dağınıklık. Annenler tatile çıktı Gizem. Döndüğünde böyle görürse ne olacak Gizem? Gizem bu ne hal? Ay ay ay, bu mama kabı. Gizemciğim bu ne hal? Hop, bu neydi? Bak bu da takı. Hop, Gizem aldı. Bunu da üstüne koyalım ve Gizem çıktı yukarıya. Hemen hızlıca ev toparlamacalar. Bunu nereye koyalım? Bunu, bunu, bunu. Hemen odasına. Aa, makyaj aynasını da oraya koyalım değil mi? Sonuçta kremler, cilt bakım şeyleri falan var. Tamam, bu yerini buldu. Çekmecemizi açalım. Şu takılarımızı, makılarımızı şöyle bir şimdilik koyalım. Bu arada şunlar şöyle kalsın. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, ayakkabılar, ayakkabılar ya Rabbi. Takılarımızı ay hemen acelemiz var. Şöyle üst üste üst üste. Şu çanta, şu kutu bunun içine alır mı? Şunu şöyle koyalım. Oha, çok güzel. Bu ne? Aa, çok tatlı. <gasps> Çok güzel bir makyaj malzemesi daha çıktı. Şunu açalım mı şöyle? Evet. Bunu şuraya. Dur. Şunları da üst üste koyalım. Her yerde kıyafet var. Her yerde.
Şunları biraz daha şöyle alalım. Şimdi mesela bunları böyle koyduk. Tamam mı? Böyle koyuverelim ayakkabıları, olmaz mı yani? Hani şıkır şıkır ayakkabıları koyalım, dur. Tatlış tatlış ayakkabıları ve çantaları koyalım. Şöyle, neyse bunlar da kalsın. Hop. Kıyafet dolabına. Şimdilik şuraya girsin. Arkadaşlar çok dağınık yani, ne yapalım? Emaneten toplayacağız. Şöyle idareten. Hop. Getiriyoruz. Koyuyoruz. Vallahi yine iyi topladık. Şimdi bu dolabı da çok güzel böyle gardırobu yapacağım ben. Şöyle koyacağım. Buraya böyle çok abiye kıyafetlerimizi koymayı düşünüyorum. Böyle çantaları, ayakkabıları, abiye ama olanları. Çok hoş olmaz mı? Bence çok güzel olur. Şunlar şöyle şöyle dursun. Ha, biri birinden farklı. Heh, tamam şimdi oldu. Biraz daha böyle yaklaştıralım. Evet. Tamamdır. Şöyle bir 2026 gifti var. <gasps> İnanamıyorum. New Year's. Hemen bunu alalım. Bunu videoda çekmek istiyorum arkadaşlar. Canlı yayına kimse katılmadı. Ama biliyorum ki siz bu videoyu izleyeceksiniz. Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.